Herkese selam. Bugün sizinle karışık kızartmalı misket köfte tarifi yapacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak derince bir kaba yarım kilo kıymamızı koyuyoruz. Daha sonra rondodan çekip acı suyunu sıktığımız bir adet soğanı, 1 su bardağı incecik çekilmiş ekmek içine, 1 adet yumurtayı, 2 çay kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı karabiberi, 2 çay kaşığı kimyonu, 3 çay kaşığı köfte harcını ekleyip homojen bir kıvama gelene kadar, yani bütün malzemeler ve baharatlar birbirine tam olarak karışıncaya kadar yoğuruyoruz arkadaşlar. Yoğurma işlemi bittiğinde köftemizi streç filmle kaplayıp yaklaşık 1 saat buzdolabında bekletelim. Bekletme işlemi bittiğinde köftelerimizi buzdolabından çıkaralım ve küçük küçük misketler halinde şekillendirelim. Daha sonra yaklaşık 11-12 adet biberi, dilerseniz daha az ya da daha fazla, sap kısımlarından ve tohum kısımlarından kesiyoruz. Evet, yani bu şekilde. Daha sonra 3 adet patatesi küp küp doğruyoruz ve çok kızgın yağda kızartıyoruz arkadaşlar. Ben altın sarısı rengine gelene kadar kızarttım. Siz dileğinize bağlı daha çıtır ya da daha yumuşak bir şekilde kızartabilirsiniz tabii ki. Ama bu şekilde rengi muhteşem gözüküyor. Bu da yaklaşık 15-20 dakikada bu halde kızarıyor. Evet. Şimdi biberlerimizi de aynı şekilde kızgın yağda yaklaşık 3-4 dakika kızartıyoruz arkadaşlar. Biberler patateslere göre daha çabuk kızarıyorlar. O yüzden yakmamaya dikkat edelim. Biber kızartma işlemimiz de bittikten sonra aynı şekilde köftelerimizi de kızgın yağda kızartıyoruz. Patateslerimizin üzerine ekliyoruz arkadaşlar.
Ben biberleri patateslerin üzerine koymadım. Köftelerin üzerine koydum ki sunumu daha güzel olsun, daha renkli gözüksün diye. Siz buna dilerseniz patlıcan, kabak kızartması da ekleyebilirsiniz. Benim tarifim bu şekilde. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.